Nasılsın enişte?
İyi Mehmet. Hayırdır, çok mutlusun.
Evet. Olmayayım mı?
Ol. Ol da. İstediğin karar toplantıdan çıkmayacak. Sonradan üzülme.
Vallahi orası hiç belli olmaz enişte. Belki senin bir sırrını biliyorumdur. Ve toplantının seyri değişir. Ne dersin?
Ya Mehmet ne diyorsun, ne sırrı?
Enişte. Hadi uzatmayalım artık. Bahar'ı diyorum, Bahar'ı.
Sen ne saçmalıyorsun?
Bir düşün. Bahar'ın senin kızın olduğu öğrenilmiş. Buket perişan. Ablam boşanma davası açmış. Annem ailem ailem diye kendini perişan etmiş. Babam oğlu bildiği adam tarafından kandırıldığını öğrenmiş. Bütün bunlar gerçekleşirse ne olur? Dıt. Süreniz doldu. Doğru cevap evden ve işten kovarlar olacaktı ki babamı biliyorsun. Senin peşini bırakmaz. Buradan terlik hava kadar kovalar seni. Ama benim eniştem akıllıdır. 20 yıllık emeğinin heba olmasına izin vermez. Dubai işine okey vereceksin. Ben de senin sırrını saklayacağım. Hiç böyle bakma. İyi anlaşma, güzel anlaşma. Ha.
Mehmet.
Hazır mıyız?
Hazırız baba.
İyi. Hadi gidelim o zaman. Cengiz, sen gelmiyor musun oğlum?
Geliyorum baba.
Baba ben de hemen bir telefon açıp hemen geliyorum.
Hadi çabuk olun.
Toplantıda görüşürüz enişteciğim.
Alo?
Bahar kusura bakma rahatsız ediyorum ama çok acil bir durum var. Benim dosyam senin çantanda mı kalmış?
Evet doğru, çantada kaldı.
Bahar, senden rica etsem onu şirkete getirebilir misin?
Acaba bir yerde buluşsak da sana alsan olur mu? Ben oraya gelmesem iyi olacak.
Ya biliyorum senden çok şey istiyorum ama gerçekten acil toplantı var. Bir de ya senden başka hiç kimseye güvenemem. Dilersen bir araç göndereyim ha.
Tamam gerek yok, ben gelirim.
Tamam Bahar, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
Kusura bakmayın.
Evet. Dubai dosyasıyla başlayalım mı?
Mümkünse onu sona bırakmak istiyorum. Yani onunla ilgili detaylı bir dosya hazırladım ama yanıma almayı unutmuşum. Yolda geliyor. Hepinizin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Enişte özellikle de senin. Enişte, iyi misin sen? Sıcak mı geldi? Klimayı açtırayım mı?
İyiyim Mehmet. İyiyim.
Heh, aman. İyi ol enişte. Sen bize lazımsın. Değil mi baba?
Her zaman. İyi. O zaman diğer maddelere geçelim.
Korkma, bir şey yapmayacağım. Mehmet Bey çağırdı beni.
Biliyorum, haberim var.
Bunu ona verir misin?
Mehmet Bey özellikle senin götürmeni istedi. Beklediğiniz dosya geldi Mehmet Bey.
Kusura bakmayın, toplantıyı bölüyorum ama dosyamı unutmuştum. Bahar sağ olsun getirdi.
Mehmet.
Teşekkürler kızım. Eğer vaktin varsa bekle, toplantıdan sonra bir kahve içelim ha.
Çok teşekkürler ama size kolay gelsin.
Sağ ol.
Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. İstiyorsan bekle.
Yok teşekkürler, ben gideyim.
Zahmet oldu sana. Sağ ol. Evet. Enişte sen istiyorsan rakamları bir incele. Nedense bu sefer ikna olacağını düşünüyorum. İçimde öyle bir his var. Ben de size rakamlarla anlatayım dilerseniz. Şimdi ilk etapta 4 milyon dolarlık bir yatırım düşünüyorum. 2 mağaza ve ciddi bir reklam kampanyası. Sonrasında yani özetle 6 ay gibi bir süre içerisinde iyi bir tanıtımla yaptığımız yatırımın karşılığını alacağımızı düşünüyorum.
İyi diyorsun da Mehmet. Peki bunun bir garantisi var mı?
Senin de dediğin gibi baba, iş hayatında hiçbir şeyin garantisi yok.
Aferin. Cengiz?
Evet enişte, senin fikrin nedir? Karşı çıkmıştın bu projeye, çok merak ediyorum ne düşündüğünü.
Hepiniz bu açılıma karşı olduğumu biliyorsunuz.
Ama?
Ama Mehmet anlatınca ikna oldum. Yani karlı bir yatırım olabilir.
Değil mi?
İyi. İkiniz de bu işe girelim diyorsanız benimki de olumlu. Ayla.
Kabul.
Burhan.
Kabul.
Güzel. Ne diyelim? Allah utandırmasın. Aferin sana Mehmet.
Teşekkür ederim. Yalnız toplantıyı sonlandırmadan önce söylemek istediğim son bir şey daha var. Bu konu eniştemi ilgilendiriyor. Çok pardon. Benim seçtiğim PR şirketi. Büyük ödülü almış. O kadar karşı çıkmıştın bana bak. Yine ben haklı çıktım.
Aferin oğlum Mehmet. Aferin sana. Cengiz, ne diyorsun? Boynuz kulağa geçiyor galiba ha? Teşekkürler, toplantı bitmiştir.
Enişte biraz odama gelir misin? Seninle biraz konuşmak istiyorum. İyiydi toplantı, sağ olun.